Evet, şu anda e, akşam e, yapılan okey turnuvasında e, birinci olan arkadaşlara hediyeler verilecek. Kupası verilecek.
Sayın Valim.
Sayın Evet, Erdal Yılmaz görüntüde.
Bu arkadaşlara
Elinde kupa var. Cola Turka kupası. Şu anda evet, karşıda da Uğur var. O da akşam mağlup olanlar arasında.
Sen de okey turnuvasında gösterdiğiniz başarılardan dolayı.
evet, okey.
Engin arkadaşımız ve Hüseyin arkadaşımız. Bunlar galip geldiği için yüzü gülüyor. <laughs> Gökveren. <laughs> Evet, şu anda Erdal Yılmaz valimiz.
Ee, çeksene bunu. Ee, bu arkadaşlara kupasını tak
Sakarya Cumhuriyet Valisi.
Arkadaşlar kupasını tatmin ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Elimin ucundan alıyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, vallahi.
Oley! Lo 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 lo.
Ben ağlıyorum bak.
Oh Hüseyin. Lo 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 lo.
Volkan nasıl yedik bunları biz?
Evet, boynu bükük bir arkadaş.
Lo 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 lo.
Benim de yine boynum bükük. Valimiz taraf tutuyor belli. <laughs> Valimiz taraf tutuyor belli oldu.
Evet, istiyorum.
Taraf.
Kazananlar tarafı. Dişimi niye gösteriyor şerefsiz.
Lo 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 lo.
Daha kovalar.
Bana patlat şey asitini çıkar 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 bas.
Evet.
Bas bas.
Hadi patlat. <laughs>
Evet, bu kupa şampiyon. İçsene salak, yere dökme iç.
Oğlum salak. Patlatıyor işte adam. Evet, şampanyamızı da patlattılar şu an. <laughs> Evet, ilk kolamızı içecek olan arkadaşımız Hüseyin.
Şöyle için oğlum, böyle böyle için. Öyle değil, öyle değil.
Dur dur, önce, önce sen bana ver.
Sen ona içir, o sana içir. <laughs>
Öyle değil lan abi abi abi.
Dur yapacağız da dur.
Evet, halka yap böyle kolundan.
Gelene damat. Ver kolayı bana.
Kolundan halka yap.
Var, bardağı da var.
Kolundan halka yap. Sen gerisini dök Erdal.
Dur.
Halka yapın. <laughs> Evet, gerçekten e, Türkiye'miz adına çok gurur verici bir şey.
Oh be değil.
Oo.
Beleşmiş.
<laughs> Beleş.
Türkiye'miz adına, Türkiye'miz adına çok gurur verici bir olay gerçekten.
Nasıl koyduk ama, nasıl koyduk? <laughs>
E, bu akşam bu maçın rövanşı var. Herkesi bekliyoruz. Commerzbank Arena'da.
Bizim evimizde oynadık.